Evet, <clears throat> şimdi de bir XBank endeksten sonra XBank ve bankalara bakalım. Dün canlı yayında üzerinden geçmiştik ama tekrardan bir bakalım. Son durumu, son yapıları beraber izleyelim sizlerle beraber. Şimdi XBank endeksinde baktığımız zaman işte buraya hemen seansı bir alayım. Seanslık ana göstergemiz zaten sattaydı. Tarih olarak da baktığımızda işte tam da şurasıydı. Beyaz çizginin altına indiği tarih Şubat 16 saat 10'da işte 1469'da şurada gördüğünüz rakamın altında sat kuralı gelmiş. O gün bugündür de kural neydi? Satıyorlardı. Bu çizginin altında, beyaz çizginin altında satıyorlardı. Çizgi yukarıda Sırat Köprüsü gibi bekliyor ama fiyat altında düşmeye devam ediyor. Aslında şurada da bir bant yaptı. O bant arasında kaldı. Daha da altında zaten Viop olayında biraz önce söyledim. Orası bir uçurumun kenarı. Orada yapı tamamen değişir arkadaşlar. Baktığımız zaman da örneğin 15 dakikalık bir yapıda çizginin üzeri long altı short kuralını net bir şekilde görebiliyoruz. Akbank'a bir bakalım. Akbank <clears throat> ana gösterge satta. Ne zaman satı vermiş? Mart'ın 17'si saat 10'da satı vermiş. Rakam neymiş? 5.80'den satı vermiş. O gün bugündür de düşüyor. Satmaya başlamışlar. Düşmeye başlamış. Sonrasında bakın sat verdiği yer burası. Beyaz çizgi. Sat verdikten sonra da şurada da Merkez Bankası haberi gelmiş. Zaten 2 gün öncesinden sat veren sistemde 2 gün sonra bir Merkez Bankası haberin piyasaya düşmesiyle beraber burada açıp soluğu burada bulmuş. Tabi ne dedik? Mavi çizgiyle fiyatla çizgi arasındaki marj bir yerde kapanmalı. Ya fiyat çizgiye gider ya çizgi fiyata gelir. Düşecekse de düşüş dokunur devam eder. Ama yukarı kıracaksa da bu çizgiyi kırar, yükselişe yapar. Şimdi ana gösterge satta. Buradaki beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizgi ana gösterge çizgimiz. Buranın üzerine çıkarsa da artık nereye gideceğini biliyoruz. <clears throat> Nereye gider? Bir, buraya. Daha üzeri trend çizgisi ve son nihai hedef kırmızı. Artık mavi kırmızıyı yukarı kesmediği sürece de yukarı yönlü bir hareketten şu yakın bir zamanda bahsedemeyiz. Ancak böyle mavi kırmızıyı yukarı kesmeli ki sert yukarı hareketler gelsin. Sadece tepki yerlerini görebiliyoruz bu sistemde. Peki ben Akbank'a alım satım yapacağım. Nasıl yapacağım? İşte şu an canlı piyasa saat 15.31. 15.31 itibariyle canlı piyasayı görüyorsunuz. Örneğin Akbank hissesini açtınız. Short ya da long açacaksınız. Buyurun, çizginin altında satıyoruz. Çizginin üzerinde alıyoruz. Buradaki long yukarı aşağıya şeklinde. Hayır, ben biraz daha majör hareket kovalamak istiyorum. Bana her hareket lazım değil. Ben al sat yapmak istiyorum ama çok fazla da aracı kuruma Komisyon kazandırmak istemiyorum. Üstelik onun için de çok fazla vaktim yok. Ben sadece hisse yapıyorum, VİOP yapmıyorum. Buyurun. 60 dakikalıkta sistemin sat dediği rakam 4.96. 4.96'da tarih neymiş? Nisan'ın 5'i saat 12. Burada açtığın short bu şekilde aşağı yönlü devam ediyor. Yukarı hamleler içinden yukarı yönlü harekete geçiyoruz. Hayır efendim, ben her hareketin peşindeyim. Bana her şey lazım. Buyurun 1 dakikalık. Ya da biraz daha periyotu büyütelim. Buyurun 5 dakikalık. Çizgi altı ve üstü kuralıyla. Garanti Bankası'na bakalım yine. 5 dakikalık yapı şu anda. Alsat kurallarının olduğu. Bakın long açtığınız yer burası. Bu long'u kapadığınız yer burası. İşte buradan itibaren, hatta şurada bir alsat yaptırmış. Buradan itibaren short. Hayır efendim, ben biraz daha büyük periyotta işlem yapacağım. Örneğin 20 dakika. Buyurun 20 dakikalık sat dediği rakam, al dediği rakam. Ben trend kovalamak istiyorum. Her hareketin peşinde değilim. Ben trend adamıyım derseniz buyurun size 60 dakikalıktaki yapı. Buradaki short devam ediyor. Her yükseliş tepkidir. Her yükseliş tepkidir. Hani çizginin altındaki kavram. Neyse ana duruma bakalım. Sat dediği rakam işte buradaki çizginin altı. 12 Şubat saat 14'te rakam da neymiş? 9.22'de sat demişler. Tam buradan onlar da ne yapmışlar? Satmışlar. Burada bir Merkez Bankası haberi gelmiş. Haberin etkisiyle zaten sattı olan 2 gün öncesinde, hatta 3 gün öncesinden sattı olan varlığı daha da satmaya başlamışlar. Yukarı yönlü bir hareket için beyaz çizginin üzerindeki kapanış gerekiyor. Tepki yerlerini görebiliyoruz. Beyaz çizginin üzerinde ala geçerse de 1 diyoruz. Mavi çizgi, trend ve kırmızı çizgi. Bunlar sadece tepki yerleri. Yukarı yönlü bir hareket içinde mavinin kırmızını yukarı kesmesi lazım ki onun için erken. Çünkü mavi kırmızıyı daha yeni kesmiş aşağıya. Halk Bankası'na bir bakalım. Halk Bankası ana göstergesi sattı olanlardan bir tanesi. Tarih olarak mouse koyayım. Nerede sattıklarına bakalım. İşte 5.48'de satmışlar. 17 Mart saat 14'te bunu satmışlar. İşte sat dedikleri yer burası. 2 gün sonra da Merkez Bankası haberi burada gelmiş. Daha da düşürmüşler. Bu beyaz çizgiyi zorluyor. Eğer beyaz çizginin üzerine kapanış yaparsa buradaki trende, sistemin çizmiş olduğu trende. Orayı kırarsa da kırmızıya. Bu nedir? Sadece tepki yeridir. Buyurun Halk Bankası'ndaki yapı ya da bir 15 dakikalık bir yapı açalım. Buyurun. Çizginin üzerinde alıyorlar, altında satıyorlar. Ya da 5 dakikalıkta her hareketi kovalamak istiyorum. Buyurun.
Çizginin üzerinde çıktı, aldın. Örnek vereyim. Yukarıya doğru bir hareket yaptı. Burada satıyorsun. Onlarla beraber, kurumlarla, robotlarla aynı anda. Aldığın yer burası, sattığın yer burası ve gelen yapı. Arkasından bakalım İş Bankası'na bir bakalım. İş Bankası yine karşımızda 5 dakikalık bir yapı. Al-sat örneği. Çizginin altı üstü. Hayır efendim, ben biraz daha uzun periyot kullanacağım. Örneğin 20 dakika. Buyurun 20 dakika gibi. Neyse, buradaki sistemdeki son duruma bakalım. İş Bankası ana göstergesi aldı olanlardan bir tanesi. Bakın bu ayrışıyor diğer bankalarla. Ve ne zaman sat demiş biliyor musunuz? İşte tam burada. Tarihe bir bakalım mı? Bakın sat dediği beyaz çizginin altına indiği rakama bakalım. 18 Ocak. Ocak ayı 18'i saat 14'te. Rakam neymiş? 7.16. 7.16'dan bu yana satıyorlar bu hisseyi. Çizginin altı, beyaz çizginin altında satıyorlar. Ve 7.16'da satanlar tam da şurada. Yani 4.65'ten geri almışlar. Tabi buradaki çizginin üzerinde olduğu sürece long. İyi de nereye gider bu hisse? Tepkisi nereye olur? Tabii ki mavi çizgi. Üzerinde trend, üzerinde kırmızı çizgi. Artık düşerse nereye düşer? Çıkarsa nereye çıkar? Tepki yeri neresidir? Test aralığı neresidir? Bütün bu yapıları anlık olarak hepsini görebiliyoruz. Vakıfbank'a bakalım, ana göstergesi yine sattı olanlardan bir tanesi. İşte tepki yeri beyazı geçer ve ala geçerse seanslık majör göstergede önce tepeden düşen trend çizgisini, ardından mavi ve kırmızı şeklinde tepki yerlerini okuyabiliriz. Yapı olarak da trade etmek isteyenler için de ben şöyle periyotları göstereyim. Bakın 20 dakikalıktaki yapı bu. 60 dakikalıktaki yapı bu. Hayır efendim, ben her hareketin peşindeyim. Ne bileyim 10 dakikalıktaki yapı bu. Çizginin üzerinde nasıl alıyorlar, altında nasıl satıyorlar? Yapıyı bir şekilde net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Canlı seansta. TSKB'ye bakalım. Örneğin TSKB'de biraz daha majör bir trend yapalım. 60 dakikalık yapı. İşte çizginin altında nasıl sattıklarını görüyoruz. Buradaki durumuna bir bakalım. Ana göstergesi sattı olanlardan bir tanesi. Evet, tam da şurada satmışlar. Tarihe bir bakalım. Ocak 27 saat 14'te. Rakam nedir? 2.04'te satmışlar. O gün bugündür beyaz çizginin altında düşüş devam ediyor. Bugün sabah saatlerinde dokunsa da gün sonunda yine dokunup elektrik çarpmasıyla fiyatın hızlıca aşağı yönlü geldiğini görmekteyiz. Ana gösterge ala geçerse mavi trend ve kırmızı bizim buradaki tepki yeri dediğimiz yerler olacak. Yapı Kredi Bankası ana göstergesi sattı olanlardan bir tanesi. Beyaz çizginin altına indiği tarihe bakalım. 18 Ocak saat 10. Rakam nedir? 3.36'da işte tam şu bölümde 3.36'da sat vermiş. Yani tam da şurası arkadaşlar. Buradaki satı verdikten sonra da o gün bugündür düşüyor. Hala satta. 3.36'dan gelmiş 2.12'ye. Sistem 1'de ben bunu trade edeceğim derseniz 60 dakika.
Çizginin altında zaten sat kuralı varmış. Burada sat dedikten günler sonra, haftalar sonra tam burada Merkez Bankası haberi piyasaya düşmüş. Onlar daha da satmışlar. Ama sat dediği rakam işte 60 dakikalıkta da burasıymış arkadaşlar. Bankalara baktık. X Bank'a baktık ama önemli olan VİOP'tu. Bundan önce de VİOP'la ilgili bir endeksle ilgili çekim yaptım. Mutlaka bir gözünüz onda olsun, ona bakın.